Elimizden geleni yapacağız. Amacımız zaten topluma hizmet etmek her alanda.
Yani.
Bu alanda da elimizden geleni yapacağız. Sizden gördüğümüz ilgi de bizi ayrıca mutlu ediyor.
Sağ olun. Kaç üyemiz var?
beş yüz on üç.
O kadar oldu.
Evet, beş yüz on üç üyemiz var.
Oo. Bayağı.
otuz üç kişi yönetim kurulu kurucu üyemiz var. Genel üye sayımız beş yüz on üç kişi. Beringen'de yaşayan Şerefli Koçhisarlılar nüfusuna kayıtlı olan. Haricinde de şey var.
Doğru.
Dil bursu için buradaki isteyenlere yönelik olarak dil bursu için Flamanca ve Fransızca müracaatımızı yaptık V D A B'den, onu bekliyoruz.
Flamanca. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bu şekilde diğer alanlarda da konsolosluk işlemlerinde veya buna benzer vatandaşlık işlemlerinde bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz.
Grand Place'ın göbeğine gidiyor. Oradan kalkıyor, kapısının önüne geliyor. Binmemiş.
O yok, o başka.
Bilmek lazım, görmek lazım. Yani e, bu o hani bana ait bir fikir değil ki şeyde e, benim çok inandığım bir şey. Geçen e, hafta gene Üstün Dökmen Hoca e, Gent'teydi. Aynı şeyleri söyledi. Yani bir toplumla azıcık kaynaşabilmek için onun değerlerini, kültürlerini, yerlerini bilmek gerekiyor. Hani bizim e, Belçika'daki Türk toplumumuz, camilerimiz, okullarımız, işte bir iki lokalimiz ve evimiz değil. Siz bu ülkede yaşıyorsunuz, bu ülkeyi tanıyacaksınız. Gerçekten o derneğin listesinde e, kaydının bulunması veya işte cüzi bir üyelik e, aidatının işte insanlar peşinde koşarcasına e, ödenmesi tarzında olmamalı. Yani insanlar bir yere üye ise orayla ilgili ne olup ne bittiğini izleyebilecek e, heyecanda olması lazım ve bu heyecanı da yaratacak olan sizlersiniz. Kimse oturduğu yerden ona kapılmaz. Aa, sürekli devinim halinde, sürekli yenilik halinde ve sürekli onlara bir katma değer getirecek e, faaliyetler sergilerseniz bir müddet sonra Şerefli Koçhisarlar değil, başkaları da gelmeye başlar. Onların arkadaşları gelmeye başlayacaktır. O zaman daha fazla kitlelere ulaşmak mümkün.
Evet.
Yani e, Anvers'te de bizim yeni kurulan birkaç derneğimiz var. Ben gözlemliyorum, e, bir sene içerisinde çok büyük mesafe kat ettiler. Faaliyetlerinden mesela toplu geziler. E, konsolosluğa geldiğinizde de konuştuk yanılmıyorsam. E, bulunduğunuz ülkeyi tanımaya yönelik geziler.
Evet.
Bunlar da çok önemli. Yani ne bileyim işte önemlidir değildir ama Brüksel'e bir Atomium'a gitmiş mi?
Tarihi, kültürel.
Anvers, işte ressam Rubens diyeceksiniz, Rubens'e kadar daha neleri biliyorlar bilmiyorlar. Önemli değil. Bir yerden başlamak lazım. Grand Place'ın göbeğine gidiyor. Oradan kalkıyor, kapısının önüne geliyor. Binmemiş.
O yok, o başka.
Bilmek lazım, görmek lazım. Yani e, bu o hani bana ait bir fikir değil ki şeyde e, benim çok inandığım bir şey. Geçen e, hafta gene Üstün Dökmen Hoca e, Gent'teydi. Aynı şeyleri söyledi. Yani bir toplumla azıcık kaynaşabilmek için onun değerlerini, kültürlerini, yerlerini bilmek gerekiyor. Hani bizim e, Belçika'daki Türk toplumumuz, camilerimiz, okullarımız, işte bir iki lokalimiz ve evimiz değil. Siz bu ülkede yaşıyorsunuz, bu ülkeyi tanıyacaksınız. İletişim içerisinde olmak zorundayız. Veya bir dernek değil, dernekler arası, yani diğer dernekler ne yapıyor, ne ediyor, birbirlerinin faaliyetlerine katılın, destekleyin, destekleyebiliyorsanız arkadaşınızı alın gidin. Şişmanca Derneği gece düzenliyormuş. Nasıl düzenliyor? İki amacı var. Bir, ne yaptığını görürsünüz, aynısını siz yapmazsınız. İki, varsa kusurları siz aynı hatayı tekrarlamamaya çalışırsınız. Çok iyi yaptıysa best practice, yani en iyi şekilde yapılmış bir faaliyet, çok güzel işledi, aynısını yaparım.
Sayın arkadaşlar, bir şeyler daha ikram edeyim başkan. Buyurun.